Arkadaşlar merhaba. Bugün 31 Temmuz Çarşamba. Hepinize iyi günler. Yine gündemle alakalı önemli gelişmeleri, haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. En son yine 6 şirket bilançosunu açıkladı. 2024 ikinci çeyrek bilançolar arkadaşlar. Bunları sizlerle paylaşacağım. Yapı Kredi Bankası da bu sabah açıkladı. Yapı Kredi Bankası'nı da buraya ekledim. Şimdi Garanti BBVA 2024'ün ikinci çeyreğinde ortalama beklentinin %16 üzerinde 2024 yılı ikinci çeyrek konsolide olmayan net dönem karı 22 milyar 522 milyon TL oldu. Garanti Bankası'nın 2023 ikinci çeyrekteki net karı 18 milyar 469 milyon TL idi. Garanti BBVA'nın 2024 yılı 6 aylık konsolide olmayan net dönem karı da 44 milyar 838 milyon TL oldu. Bankanın 2023 6 aylık dönemdeki net karı 34.2 milyar TL idi. Katılım Evim bilançosunu açıkladı. Katılım Evim 2024 yılı 6 aylık konsolide olmayan net dönem karı 732 milyon TL oldu. Katılım Evim'in 2023 6 aylık dönemdeki net karı 115 milyon 193 bin TL idi. Anadolu Sigorta 2024 yılı ikinci çeyrek konsolide olmayan net dönem karı 2 milyar 570 milyon TL oldu. Anadolu Sigorta'nın 2023 ikinci çeyrekteki net karı 3 milyar 27 milyondu. Anadolu Sigorta 2024 yılı 6 aylık dönemde de konsolide olmayan net dönem karı 5 milyar 437 milyon TL oldu. 2023 6 aylık dönemde Anadolu Sigorta'nın net karı 2 milyar 909 milyondu. Garanti Bankası diğer bankalara göre daha iyi bir net kar açıkladı. Sigorta şirketleri bu dönemde iyi bilançolar gelmeye devam ediyor. Bankalarda bir miktar düşüş var ama sigorta şirketlerinde bilançolar iyi gelmeye devam ediyor. Vakıf Finansal Kiralama 2024 yılı 6 aylık konsolide olmayan net dönem karı 779 milyon TL. Vakıf Finansal Kiralamanın 2023 yılı 6 aylık dönemdeki net karı 942 milyon TL idi. Yapı Kredi Bankası 2024 yılı ikinci çeyrek konsolide olmayan net dönem karı 7 milyar 102 milyon TL oldu. Yapı Kredi Bankası'nın 2023 ikinci çeyrekteki net karı 11 milyar 476 milyondu.
Burada 2023 ikinci çeyreğe göre bir düşüş var. Yapı Kredi Bankası 2024 yılı 6 aylık konsolide olmayan net dönem karı da 17 milyar 404 milyon TL oldu. 2023 yılı 6 aylık dönemdeki bankanın net karı 24.1 milyar TL idi. Yapı Kredi yılın ilk yarısında ülke ekonomisine 1.6 trilyon lirayı aşan kaynak sağladı ve toplam nakdi kredi hacmi yılbaşından bu yana %29 artarak 1.1 trilyon liraya yükselen bankanın aktif büyüklüğü ise yıllık %57 artışla 2.3 trilyon liraya yükseldi. Diğer bilançosunu açıklayan şirket Arçelik'ti arkadaşlar. Arçelik bu bilançoda 432 milyon TL zarar açıkladı. 2023 ikinci çeyrekte Arçelik'in net karı 1 milyar 607 milyon TL idi. Burada 6 aylıklar kıyaslandığında da 2023 6 aylık dönemde Arçelik 3 milyar TL net kar açıklarken 2024 6 aylık dönemde 4 milyon TL zarar açıkladı Arçelik. Yani 2023 6 ayda 3 milyar net kar, 2024 6 ayda 4 milyon TL zarar açıkladı. Arçelik'in konsolide yurt dışı satışların toplam konsolide satışlar içerisindeki payı %63.7 olarak gerçekleşti. Yurt dışı satışlar geçen yılın aynı dönemine göre de enflasyon etkisi dahil %18.4 oranında artmış. Arçelik 2024 yılına ilişkin beklentilerini de revize etti. Arçelik Whirlpool işlemlerinin etkisini dahil ederek uluslararası ciro beklentisini yükseltti. Arçelik'in KAP'a yaptığı yatırımcı sunumuna göre daha önce %2 civarında olan uluslararası büyüme beklentisi %50'ye çıkarıldı. Yurt içi ciro büyüme beklentisi de yatay olarak korundu. Şirket FAVÖK marjı beklentisini %8'den %6,5'a, bu da yatırımlardan net gelirler ve tek seferlik işlem masrafları hariç hesaplanmış diye belirtildi. %8'den %6,5'a FAVÖK marjı beklentisini revize etti. Net işletme sermayesinin satışlar oranı tahmini olarak %25'in altında %22 civarında getirildi. Yatırım harcamalarında ise 300 milyon euro olan beklenti entegrasyon ve optimizasyon maliyetleri dahil edilerek 350 milyon euroya çıkarıldı arkadaşlar. Dün 3 hisseye tedbir getirilmişti. Bunlar DERHL, Fonet ve Pehol payları 29 Ağustos seans sonuna kadar kredi işlemlere konu edilemeyecek. Bugün saat 21.30'da ABD tarafında Fed Başkanı Powell'ın basın toplantısı var.
Temmuz 2023'te politika faizi ABD tarafında %5.25 ile %5.5 bandına yükseltilmişti. Bu toplantıda da genel piyasa beklentisi faizlerde değişiklik yapılmayacağı yönünde ama ABD tarafında %90'a yakın ihtimalle Eylül ayında faiz indirim beklentisi var. Genel piyasa beklentisi bu yönde. Bu sabah yine Orta Doğu'da Hamas lideri Haniye'ye Tahran'da suikast düzenlendiği haberleri var. Öldürüldüğü haberi var medyada geçen. Orta Doğu'da gerilimin giderek tırmanması riskleri artırıyor. Dün İsrail'in Lübnan'a düzenlediği hava saldırısının ardından bu sabah da Hamas lideri Haniye'nin Tahran'da öldürüldüğüne dair haberler gelmesi jeopolitik tansiyonu yüksek tutarak risk iştahına negatif yansıyabilir. Yani borsa belirsizliği sevmiyor. Savaş durumlarda borsayı olumsuz etkileyen bir süreç ve bu sabah da bu haberler medyada paylaşıldı. Bu sabah yurt dışı piyasalarında risk iştahı karışık. ABD vadelileri %-0.2 ile artı 0.9 aralığında işlem görüyor. Asya piyasalarında endeksler karışık seyrediyor. Hong Kong %1.9 civarında pozitif, Çin %1.8 civarında pozitif, Japonya ise %0.1 civarında negatif işlem görüyor. Bugün Otokar ve Türk Traktör'ün finansallarının açıklanması bekleniyor. Yapı Kredi Bankası bu sabah saat 8'de finansallarını paylaştı. Perşembe günde yani yarın da AGESA, AKGRT, Tofaş Oto, TSKB'nin bilançosunun açıklanması bekleniyor. Cuma günü de Tüpraş'ın ikinci çeyrek bilançosunun açıklanması bekleniyor. Yeni halka arz olan şirketlerden DCT Trading, Dış Ticaret AŞ bugün yani 31 Temmuz 2024 tarihinden itibaren ana pazarda 14 TL bas fiyat, DCTTR hissenin kodu ve sürekli işlem yöntemiyle işlem görmeye başlayacak. Evet, şu aşamada sizlere aktaracağım haberler bunlar. Gün içerisinde önemli gelişmeler oldukça bunları kanalda sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.